Büyük resmi çok da etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Çok önemli bir müdahale. Hernandez. Rafinha. Kafaya çıktı. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor. Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Gnabry. Gnabry kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Ah! Uzun kalıyor. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Rafinha ve top uzaklarda.
Gnabry güzel okudu. Enfes bir hareket. İlerlemenin yolunu buldu. Büyük şans. Bunun gol olmasını beklemek biraz fazla olurdu gibi.
Onun gibi bir oyuncu ceza sahası ve yakınlarındayken hiçbir zaman güvende değilsiniz. Bu seferlik kurtuldular.
Çok önemli bir müdahale. Gnabry, Rafinha. Golsüz eşitlik devam ediyor. Rafinha yükseklere çıkıyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
otuz dakikayı geride bıraktık. Foden vurdu, gönderdi. Gol! Galatasaray'ın golü.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Galatasaray öne geçiyor.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını...
Neymar! Top ağlarda! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar. Koşulara da pasa da bayıldı. Savunmayı epey zorluyorlar.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Devre arasına son beş dakika. Rakiplerin arasından iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Kontratağa başlatabilecek mi? Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
There will be one minute added time.
Messi. Rafinha. Hernandez. Rafinha. Gol! Galatasaray'ın golü! Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Ve ilk devre tamamlandı. Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor. İki taraf da gol buldu. Arada yalnızca bir fark var. Hala her şey olabilir.
Hello everybody, and a quick announcement.
İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Now, we would like to ask you all to kindly stay seated during the match. Thank you for your cooperation.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Galatasaray devre arasını tek farkla önde tamamlıyor. Skor iki bir. İkinci yarı başladı. Messi, ilginç bir top geldi. Bir rövaşata. Ah, boşa gitti. Sanırım offside. Evet, offside. Gnabry. Hakem iyice düşünüp korner dedi. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Eric Garcia topu uzaklaştırdı. Ani bir kontratak şansı. Pas isabetsiz. Guardiola. Messi. Foden iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Guardiola. Çok güzel oynadı. Hernandez ön sezilerini devreye sokuyor.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Top boşta kaldı. Kiwior topu uzaklaştırdı.
Substitution.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Fernando Torres ve gol! Durum yeniden eşit. Muhteşem bir karşılaşma.
The goal scorer after sixty-five minutes is number seventeen, Fernando Torres.
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Substitutions taking place.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Şut çekiyor. Gnabry sol kanattan güçlü bir hücum. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Batistuta! Topa doğru yarış başladı adeta.
Substitution in progress.
Ve topu rakibe hediye ediyor. Johnson daha ileriye gönderdi. Johnson! Enfes bir dokunuş. Galatasaray topu tekrar alıyor. Sola yolluyor. Oyun süresinin son beş dakikası. Taça çıkıyor. Neymar sol kanatta ilerliyor. Güzel yakaladı.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
There will be five minutes added time.
Hemen müdahale etti. Hernandez güzel etkili bir koşu. Güzel oynadı. İşte karşı hücum için fırsat. Enfes müdahale. Eric Garcia topu uzaklaştırıyor. Minamino. Ve bitirdi. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the
Galatasaray maçın bazı kısımlarında güzel bir oyun oynadı. Umut veren yeterli